Evet Erman abi günaydın, hoş geldin.
Abi günaydın. Nasılsın?
Vallahi iyi olmaya çalışıyoruz abi. Endeks üzüyor bizi şu sıralar.
Ya dün işte birkaç birkaç konu var. Bir Rusya konusu, değil mi abi?
Evet, evet.
Hani Rusya'nın bir herhalde misilleme yapma ihtimaline karşı Rusya, Rusya kendi borsasını kapatmış. İki, bu e, işte bir yine virüs yayılma konusu sağlık hisselerini hareketlendirdi. E, endekste de başka diğer hisselere biraz baskı oluşturdu gibi oldu. Böyle şeylerden dolayı beklemediğim bir şekilde kötü bir şey bıraktık. Mum bıraktık. Yani keşke bu çekiç mumun teyidi gelseydi.
Evet.
Gelmedi.
Evet abi.
Ee, ama şu an hala işte destek noktalarında geziyoruz. Bakalım inşallah burası dokuz bin yedi yüz bölgesi umarım kırılmaz diyorum ben.
Evet. Abi şimdi şöyle bir şey var. Ee, zaten hacimsiz olarak yükseliyorduk. Momentumumuz kötüydü, kabul. Ama bu e, Rusya'nın e, borsanın kapalı olması umarım teknik aksaklıklar e, şeyinde yüzünden olur. Çünkü bu olay bizi e, zor duruma sokabilir. Bir de bunun haricinde e, şu olağanüstü hal de ilan edilmiş. Yani e, bu da çok iyi bir şey değil. E, bir de uçuşlar da var abi Türkiye. Umarım o vari uçuşlar iptal olsun ki e, halkımız bundan minimum derecede etkilensin diye düşünüyorum. E, sektör olarak da dediğin gibi sağlık sektörüne yarayacaktır bu ama tabii bunun her şeyin başında e, şu an ülkemize yansımaması lazım bu olayın. Yansırsa e, bir de şimdi düzeyini de bilmiyoruz abi. Doğru mudur? E, ne kadar etki edecek? E, bizi ne kadar <clears throat> zor duruma sokacak, sokacak mı? Bunları da bilmediğimiz için biraz e, piyasalar da insanlar da tedirgin diyebiliriz herhalde.
Yani çok Covid gibi olacağını zannetmiyorum. Zaten bu virüsün çoktandır aşısı da varmış abi. Okuduk biraz. Herkes okumuştur zaten. Aşısı da varmış. Zaten bilinen bir hastalık. Yani bu bir grip salgını gibi olabilir. Bilmiyorum tabii. Ama böyle bir durum gerçekleşirse de e, hani bu bir pandemi tarzı bir salgına dönüşürse de e, bizim e, hangi sektörlere in, indirgeyeceğimiz olayı aslında az buçuk da belli hani.
Hı hı.
Değil mi abi? O dönemlerde genelde ne gidiyor? Yazılım yazılım sektörü, bilişim sektörü, işte karton sektörü, yani e, ambalaj sektörü.
Ambalaj.
Ama öyle bir şey olacağını ben çok zannetmiyorum. Ya evlere kapanacağız da çıkmayacağız da öyle bir şey olmaz sanmam.
Allah korusun abi.
Ha, belki biraz şeyler etkilenebilir. Görece bilemiyorum. Hava yolları psikolojik olarak mı diyeyim artık?
Eee, ama insanların ben uçuşlardan da çok vazgeçeceğini düşünmüyorum. Eee, yasak gelmediği sürece kasıtlı. Eee, bilmiyorum ya çok çok ciddiye alınacak bir konu değil gibi ama gö- izleyelim bakalım görelim.
Evet, Kazım Çelik hocam günaydın. Hilali hocam sekiz on aydır var bu virüs. Evet var, doğru. Biz sadece e, işte e, geçmişteki gibi bir olay yaşamak istemiyoruz. E, bununla ilgili olay yaşadık ama e, işte borsada o dönemi yaşayanlar var mı bilmiyorum. Bu buna benzer bir, eğer Allah korusun global çaplı bir olay olursa ilk zaten işte sağlık sektörü hareket ediyor. Arkasından gıda sektörü hareket ediyor. Onun arkasından ambalaj sektörü ve e, ondan sonra da e, teknoloji hisseleri hareket ediyordu. Bunu anlatmak istedik. Yoksa tabii ki olmasın. Yani Covid yaşayan bir insan bir daha Covid gibi bir şey ister mi? Yani abi yıllarca hapis gibi evde yaşadık yani. Allah korusun psikolojimiz bozuldu. E, aşısı da var diyorsunuz. Ben araştırmadım. E, aşısı da varsa zaten e, ölümcül ölüm oranı da çok yani yüksek değilmiş yüzdesel olarak.
Var var.
İnşallah bunları yaşamayız ama kısmi olarak da etkilenmeyelim. Yani ben bunu niye anlatıyorum Erman abi? Yani gitse Afrikalılar birbirine cirit atsa biz düşüyoruz abi.
Abi her şeyden biz etkileniyoruz ama bunun sebebi inan bence bunlar değil yani.
Tabii.
Bunun bunun ııı, sebebi borsaya para girişi olabilecek konjüktür çok yok abi. Yani tekrar söylüyorum.
Doğru, doğru, doğru.
Eee, bir, bir, bir hisseler e, görece işte bazı sektörler yüksekte. Faiz oranları çok yüksek. Yani insanlar işte carry trade sohbetleri var. İnsanların borsaya gel, gelmesi için şartlar tam oluşmuş değil gibi geliyor bana hala.
E tabii yani şimdi şöyle bir şey düşün abi. Ee, bir yabancılar çıktı. Bu malı fonlar karşıladı. Ee, burada bir dengelenme oldu. Yani alışveriş anlamında. Belki de dengenin bir tık altında. E, tamam şimdi dengelendi. Piyasayı kim yapacak? Yani piyasayı bir e, yukarı aşağı götürecek bir e, şey olması lazım. Para olması lazım. Baktığında kimse borsaya, yani hacimlerde de belli zaten. Kimse borsa tarafında olmak istemiyor. Benim düşüncem şu. Yani acaba ocağa kadar ya da ocağa yakınlara kadar bu şekilde durup artık carry trade'in bitmesine yakın ya da oradaki e, faiz indirimiyle beraber carry trade'in cazip olmayıp buraya, bu tarafa dönüşü olacak mı? Onu bilmiyoruz ama şunu biliyorum. E, borsada burada canı yanan kişilerin bir daha borsaya e, geleceğini düşünmüyorum abi. Yani e, çok büyük bir kan kaybı olduğunu düşünüyorum şu anlamda. Yani ülkeyi biz biliyorsun abi seninle beraber hiç faizle şey yapmadık. Hep borsayla ilerledik. Ya borsaya koyduk paramız kaybetti değil. Bu borsa düşeceğiz abi. Zarar edeceğiz, bunalacağız, üzüleceğiz. İlk kez düşmüyoruz. Doğru mudur Erman abi? İlk kez düşmüyoruz yani.
Doğru ama ama e, Benim yaşadığım dönemdeki en Çin işkencesine dönen dönem oldu, öyle söyleyeyim.
Tabii yani şu var. <clears throat> Bir iki bin on üç iki bin on yedi aralığını ben hatırlıyorum abi. Böyle buna benzer yaşadık. Yani belki düşüşlerimiz biraz daha sertti ama e, şey diyor mesela işte e, Tamay abi biliyorsun e, otuz yıldır bu borsanın içerisinde.
Evet.
Yani diyor, gördüğüm en kötü yani iki bin bir yıllarından da bahsediyor. Yani orada diyor evet diyor çok geri çekilmeler oldu ama diyor dönüşü çok hızlı oldu. Bu kurbağa misali e, değil diyor yani.
Şurası bak.
Şu an diyor inanılmaz derecede kötü bir piyasa var ki bunun sebepleri de zaten biliniyor. İşte faizler yüksek, kredili işlemler olmuyor, ee, işte enflasyon muhasebeleri kötü geliyor. Doğru mudur Erman abi? Yani hiç çok nadir iyi gelen firmalar var.
Tabii tabii.
Ee, ben şundan da korkuyorum.
E bu da bu da bu da baskı.
Ben yatırımcı olarak şundan da korkuyorum. Borcunu ödeyemeyecek şirketler var mı? Soru işareti. Bunu, bunu söyle.
Zombi şirket çok Türkiye'de. Abi zombi şirket çok.
Tabii. Yani adam hep bedelliyle yaşamış hayatını. E, o yüzden bence borçları olan şirketlerden bu dönemde uzak durmak gerekiyor diye düşünüyorum. Çok önemli bence abi. Borçluluğu çok yüksek olan şirketlerden bence uzak durmamız gerekiyor.
Abi halka açıklığı yüksek olanlarla borçluysa da dikkat etmek lazım. Bedelliye yakalanabilir.
Tabii, tabii, tabii. Yani
Eee, parayı bizden çıkartabilirler. Dikkat etmek gerekiyor.
bilmiyorum. İnşallah en kısa sürede düzeliriz ama bu galiba Ağustos ayında olmayacak. Benim düşüncem şuydu aslında Erman abi. Ağustos yani düşüncem dediğim istediğim aslında on beşe yirmiye kadar bence bir sert düşelim. Sert düşelim. Bu seviyelere kadar sert çıkalım. Aylık bir pimbar atalım. O pimbarın sonunda işte sallıyorum iki ay yatayda olan bir piyasa olsun. Ancak böyle e, iyi olur piyasa için diyordum. E, maalesef e, bunların hiçbirisi olmadı. Yani şu an aylık mum da e, hoş değil abi yani biliyorsun. Aylık mum hiç hoş değil.
Abi şöyle bir baktığım zaman endekse, şu dönemi görüyor musun abi? Şu dönem.
Evet.
Şu Eylül iki bin yirmi üçten bugünkü güne kadar bu endeks biraz hareket etmiş gibi görünse de şurada kimse para kazanamadı. Bankalarla gitti burası.
Tabii tabii bankalar kısmi bir de BIST otuzlar diyebiliriz abi.
Evet, yani, e, çok ciddi burada şu, şu çok etkiledi. Yaklaşık bir yıl oldu bak, bir yıl.
Bir yıldır e, çoğu yan tahta e, gitmedi, aksine düştü.
Evet.
Yani bir şekilde hani ben diyorum ki borsada artık tahtacılar yavaş yavaş harekete geçer ama sanırım işte tahtacılar da parayı faize koyduğu tatil yapıyor.
<laughs> Aynen. Ben burada bir şey söyleyebilir miyim Erman abi? Ben şimdi borsanın genelde düşüşlerine baktım. Geri çekilme oranlarına. Bir tane e, yüzde ellilik bir düşüş var abi. O ekstrem bir durum. Ama geneli yüzde otuz iki ile yüzde yirmi üç arası olmuş abi. Yani eğer Borsa İstanbul düzeltmesini yapıyorsa bu rakamlar bu seviyelerde, yani yüzde otuz iki ile yüzde yirmi üç arası olmuş. Şu an zirveden ne kadar uzaklıktayız abi?
Abi senin yüzde otuz iki, yüzde yirmi dediğin yer, yirmi üç dediğin yer şuralar olur. sekiz bin beş yüzler.
Yani ben şunu söylüyorum, düşeriz demiyorum. Geri çekilmelerimizin yüzdesel e, şeylerini söylüyorum abi.
Şurada bir yüzde on beşimiz var. Görüyor musun?
Evet. Evet abi.
Bunlara bakmıştık.
Onu orası işte yüzde yirmi üç, yüzde yirmi dört. Ondan önce de yine e, aynı şekilde bir Covid'de yüzde elli yaşamışız. Ama bakıldığında haftalık M A C D sat verdikten, orası haftalık M A C D sat vermiyor abi. Günlük düzeltmesini yapıyor.
yüzde on yedi yine. Bakma.
Evet. Evet. Yani bakıldığında rakamlar bunlar abi. yüzde otuz iki, yüzde yirmi üç arası bir e, geri çekilme yapıyor. Yani
Burası K K M.
ora K K M mi şey mi abi orası? E, bankaların bankaların tavan tavan gidip tabana çektikleri yer bence abi orası.
K K M.
Yanlış mıyım?
Yok yok.
Yanlış olabilir.
Nurettin Nebati'nin K K M açıkladığı günden sonra düşüş.
Hı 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 hı. Anladım. Anladım abi.
Doların bir anda ona düştüğü dönem, ona düştü, endeks de düştü bu şekilde.
Evet. Yani işte durum bu abi.
Ee, bakalım abi. Özet, özetle endekste şu an çok böyle bir hacim zaten yok. İstek yok.
Evet.
Ee, şu anki günlük ben destek olarak E M A yüz kırk dördü, e, tutuyor hala. Kırılırsa dokuz bin dokuz bin iki yüz seviyeleri, bu bölgelere bir bakarız. Ee, umarım şey yapmaz. X U otuzun zaten durumu çok iyi değil. BIST otuzun.
Evet.
Ee, BIST otuz da aynı benzer grafik ama yani yüzde bir nokta on beş düşmüş. E, R S I'miz diplerde. Buralardan bir tepki gelebilir. İnşallah gelir. Bir toparlarız. E, şu zirveye bir daha temas eder miyiz bilmiyorum. on iki bin iki yüz yirmi iki BIST otuzda.
Ben de şunu söyleyeyim. E, vadeli tarafına baktığımda şu an e, destekteyiz abi. Yani o desteği aşağı kırmayı işin gerçeği hiç istemiyorum. O zaman e, orayı da aşağı kırıyorsak zaten haliyle e, düşüş devam edecek diye burada kendim öngörü içerisindeyim. Yani BIST otuzu açtım şu an.
Sekişimiz orada. Yani rakamını da söyleyeyim. on bin yedi yüz on ikinin altında kapanış hiç yapmaması lazım. E, ama günlükte uyumsuzluğumuz var. E, on bin yedi yüzün altına düşmediği süre boyunca ben ilk kez yukarıdan, yani bu yukarıki düşüşten A T H bölgesinin altına sattıktan sonra ilk trade edeceğim yer olmuş olacak. Bu da olmazsa artık stoplayıp e, dönüş bekleyeceğiz. Çünkü neden e, şey beklemiyorum abi, dönüş beklemiyorum. Haftalık M A C D'miz sat da yukarıya atacağımız her e, hareket e, bizim şeyimiz olacak abi. E, indikatörleri işte aşağıdaysa çok sert aşağıdayız zaten. Yani indikatörler zaten diplerde. Bunun düzeltmesi olacak yukarıya doğru.
Ee, zaten şeyde açıldı abi. Ee, hisselerin açılış fiyatları da geldi. Yani bakalım endeksimiz şu şekilde açtı. sıfır kırk dört. Bakalım hayırlısı.
Bir de buradan bir şey eklemek istiyorum. E, trade'de çok başarılı, başarılı olamayan kişiler bence bu bölgelerde e, kendilerine heyecan aramasın, çok sert bir şekilde para kaybediliyor, anlaşılamıyor bile. Doğru mudur Erman abi?
Doğru doğru doğru.
Durum bu.
Yani e, böyle kurbağa misali. Aa, neyse aldık. Hadi elimizde kaldı yüzde iki, bir bakıyorsun bir gün sonra yüzde üç, bir bakıyorsun aa yüzde yirmi zarara girmişsin hisseden bir haftada.
Aynen, aynen, aynen abi.
Yani.
Evet. Abi benim söyleyeceklerim bu kadar.
Abi teşekkür ediyorum.
Hepinize iyi seanslar diliyorum.
Ağzına sağlık. İyi seanslar.
Sana da iyi seanslar abi. Görüşmek üzere.